Abi gerçekten çok başınız sağ olsun.
Evet, Bali'nin söyledikleri böyle.
Hadi, hastanede falan mıydı? Rahatsız mıydı?
Şu anda Cengiz Semercioğlu Ali Poyrazoğlu'na ulaştı cep telefonundan.
Ha. Peki bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika. Biliyorum abi çok çok şeysin ama en yakın arkadaşı olduğun için konuşamayacağını biliyorum. Gerçekten
Cengiz kusura bakma ya, çok zor bir şey yapamayacağım sana.
evet çok haklısın Ali Poyrazoğlu. Yani hepimiz
38 yıldır ya. Her gün 38 yıl sadece birbirimizin gözünün içine baktık ya.
Abi hastanede miydi? Tedavisi sürüyor muydu? He?
Evet, evet hastanedeydi, kanserdi.
Ay, sen yanında mıydın dün akşam falan ya da en son ne zaman gördün?
Ben cumartesi günü gördüm.
Cumartesi gördün.
Sonra bilinç kapandı zaten.
Bilinci kapandı. Ve kimseye de haber vermedi tabii, değil mi? Yani çünkü o...
Yok hayır.
Ay Allah'ım ya.
Oğlu İngiltere'deydi, oğlu geldi. İşte.
Of of. Vallahi 38 yıllık herhalde hayattaki en yakın arkadaşın, en yakın dostun, yol arkadaşın değil mi?
Evet.
Gerçekten yani ben hani Ali Poyrazoğlu dediğimizde Bülent Kayabaş, Bülent Kayabaş dediğimizde Ali Poyrazoğlu aklımıza geliyordu hep bizim ve
Öyleydi, öyleydi.
hay Allah'ım ya. Oh tamam, daha fazla seni üzmeyeyim.
Kusura bakmayın ya, konuşacak durumda değilim ya.
Ya hayır hayır, asıl sen kusura bakma gerçekten, çünkü yani bu telefonu da şeyden dolayı açtım, hani bütün bağlananlar herkes Ali Poyrazoğlu ne yapıyor? Acaba Ali Poyrazoğlu duydu mu? Acaba Ali Poyrazoğlu şu an ne hissediyor diye herkes sordu, merak ettiği için bu telefonu açtık. Asıl
Tören
Herkesin hissetmesi gerekeni hissediyorum. Herkesin hissettiğini hissediyorum. Şerefli, dürüst, çalışkan, kendine, topluma saygılı, aydın, aydınlık, doğru düzgün bir adamdı.
kesinlikle. Ve sizin tabii yıllardır da yeni projeler var mıydı? Sahne çalışmaları falan. Hay Allah ya.
Ya yoktu bir şey yani. Son bir yıldır yani hayaller kuruyorduk tabii. Bir tane hayali vardı.
Neydi?
Akyar'la, Bodrum'a gitmek, Akyarlara.
He.
O yazlar orada otururdu.
Ve
O Tarık Akan'ı o falan böyle bir şeyleri vardı, grupları vardı. Yazlar orada bir köyde otururlardı.
Bu yaz oraya gitme hayali vardı.
Oydu bütün hayal oydu. Havalar biraz daha ısınsın da Akyarlara gideyim derdim.
Allah'ım.
Isındı havalar.
Isındı ne yazık ki.
Cengiz kapatıyorum anam.
Tamam, tamam.
Kusura bakma kardeşim.
Tamam, öpüyorum, öpüyorum. Başımız sağ olsun.
Tabii bu kayıptan en çok Ali Poyrazoğlu etkilendi. 38 yıl diyor. Birbirimizin gözünün içine bakarak yaşadık diyor.
Gözyaşları içinde yine ben ilk açtığımda yayına bağlanmadan gerçekten hüngür hüngür ağlıyordu. Çünkü o da haberi aldıktan sonra telefonları kapalıydı. Ah, ve 38 yıl kolay değil. 38 yıl hani en yakın arkadaşı, en yakın yol arkadaşı, her şeyi paylaştığı. Dediği gibi Ali Poyrazoğlu'nun da birbirimizin gözlerine bakarak ne dediğimizi anlardık diye tarif ediyor Bülent Kayabaşı. Ve hastanede tedavisini sürdüğü, kanser olduğu bir sürede tedavisini sürdüğü, en sonunda cumartesi günü görüştüklerini söyledi Ali Poyrazoğlu.